Başarı rekabetin ateşiyle doğar. Hayatta insanı en çok motive eden şey başarılı olma ve üstün gelme isteğidir. Çoğu zaman ağır işlerde bile bu duygu insanları daha çok çalışmaya ve üretmeye sevk eder. İşte bunu gösteren etkileyici bir hikaye, ünlü bir iş adamı bir gün çelik işleyen fabrikalarından birini denetliyordu. Uzun süredir fabrikanın veriminden memnun değildi. Nedenini öğrenmek için ustabaşına sordu. Ustabaşı, sen becerikli birisin. Neden fabrikadan yeterince verim alamıyoruz? Ustabaşı cevapladı. Patron, işçilere göz açtırmadım. Çok çalıştırdım. Az çalışırlarsa işten atmakla tehdit ettim. Ama yine de verim alamadık. İş adamı işçilerden birine yaklaştı. Bugün kaç ton çelik işlediniz? on iki patron. Bunun üzerine iş adamı fabrikanın görünen bir yerine kocaman on iki yazdı ve sessizce çıkıp gitti. Gece vardiyası işçileri geldiklerinde rakamı görünce sordular. Bu on iki ne anlama geliyor? Gündüz vardiyasındakiler cevap verdi. Patron sordu. Bugün on iki ton çelik işledik. Bunu duyunca buraya on iki yazdı ve gitti. Ertesi gün iş adamı tekrar fabrikaya geldiğinde on ikinin silinmiş ve yerine on beş yazılmış olduğunu gördü. Gece vardiyası işçileri daha fazlasını başarmıştı. Bunu gören gündüz vardiyası işçileri geri kalmamak için çok çalıştı. Onlar da yere on sekiz yazdılar. Kısa sürede fabrikanın verimi çevredeki tüm fabrikaları geçti. İş adamı olup biteni şöyle açıkladı. Daha verimli olmak için şirkette rekabet duygusu uyandırılmalıdır. Çalışanları zorlamak değil, birbirlerine üstün gelme arzusu başarıyı getirir. Üstün gelme hissi insanların ruhunu coşturur. Çünkü her insan yaptığı işte değerli olduğunu hissetmek ister. Bu yüzden insanlar bazen manasız yarışmalara bile katılır. Hepsi üstün gelme isteğinin dışa vurumudur. İnsanlar kendi becerilerini gösterebilecekleri alanlarda teşvik edilmelidir. Hayat akarken en ağır işlerde bile insanı ayakta tutan şey başarıya duyulan özlem ve üstün gelme arzusudur. Çünkü başarı insanın kendini değerli hissetmesini sağlar. Unutma, en büyük motivasyon başarılı olma isteğidir.